Beko ile Bir Tabak Lezzete hoş geldiniz. Bugün çikolatalı mini kekler yapıyoruz. Ekran karşısında gelen tatlı krizlerine son veriyoruz. Şimdi biraz kaynayan suya ihtiyacım var. Benmari usulü tereyağı eriteceğim. Tereyağını eritiyorum. Çikolatayı da bir başka kasenin içine döküyorum. Yağ eridikten sonra çikolatanın üzerine dökeceğim ve kendi sıcaklığıyla çikolatayı eritmesini bekleyeceğim. Bu arada Beko Starlight Mixer ile düşük devirde birbirine karıştırıyorum eriyik tereyağı ve çikolatayı. Biraz içinde kaya tuzu ve 3 yumurtayı kırıp çırpıyoruz efendim. Şimdi yarım paket kabartma tozu ekliyorum. 3 kaşık un ve 3 kaşık pudra şekeriyle devam edeceğim. Efendim kek hamuru hazır. Şimdi porsiyonlayacağız. Şimdi efendim kekler pişmeye gidiyor. Fakat size süre veya ısı söylemeyeceğim. Zira Beko Ankastre fırının şahane özelliği var. Evet, nedir bu bahsettiğim özellik? Beko Ankastre fırında AutoBake özelliği var. Pişmekte olan hamurun içindeki nem oranını kontrol ediyor ve içeride nem kalmayınca otomatik olarak pişmeyi durduruyor. Yani artık böyle çatal sokmak, bıçakla hamuru kontrol etmek gibi dertleriniz hiçbir şekilde yok. Beko Ankastre fırın 30 dakikada 180 derecede pişirdi. Görüntü ortada. İşte bu kadar hafif, kolay, lezzetli. Afiyet olsun.
Beko'yla.